Dün İstanbul Anadolu yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nin Sayın Ekrem İmamoğlu'na verdiği ceza ve bu ceza nedeniyle siyasi haklarını kullanmasını yasaklaması kararı ile zaten kısıtlı ve sığ olan demokrasimiz derin bir yara daha aldı. Karar toplumun büyük kesiminde haklı tepkilere ve infiale neden oldu. Ahmak sözcüğü düşüncesizce hareket eden, aklını gerektiği gibi kullanmayan kişilere yapılan nitelendirme kaba bir hitaptır. Bu anlamıyla kullanıldığında ahmak sözcüğü hakaret olarak kabul edilemez. Sayın İmamoğlu bu sözcüğü bir kişiyi bir kurulun üyelerine hakaret etmek amacıyla değil, kurulun aldığı kararın düşüncesizce alınmış bir karar olduğunu işaret etmek için siyasal bir atışma esnasında siyasi saiklerle ve siyaset zeminde kullanmıştır. Yani sözcüğün hedefi aslında kişiler değil, vakanın kendisidir. Bu yönleriyle hakaret suçunun maddi ve manevi unsuru oluşmamıştır. Hal böyleyken bayağı kadın ve hatta o nokta nokta anlamında kullanılan sürtük kelimesini hakaret kabul etmeyen yargı anlayışının düşüncesiz kişi anlamında kullanılan ahmak kelimesinden hakaret suçu çıkarması ve Sayın İmamoğlu'na ceza vermesi aziz milletimizi üzmüştür. Hukuka ve vicdana aykırı kararın gereği olarak Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü Taksim bir kapsamında getirilen siyasi yasak ise tepkileri zirveye taşımıştır. Bir yurttaşın seçilme hakkının elinden alınması için işlenen suçun niteliğinin seçilecek görev ve makam ile bağdaşmaması gerekir. Bu tespitin ise çok ince bir elekten geçirilmesi en temel demokratik hak olan seçilme hakkının basit suçlarla ortadan kaldırılmaması gerekir. Ülkemizde siyasi yasaklı olmanın kaynakları öncelikle Türk Ceza Kanunu'nun elli üç Taksim bir, Anayasanın yetmiş altı ve yüz bir, altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu'nun dört, iki bin sekiz yüz otuz dokuz sayılı Milletvekili Seçim Kanunu'nun onuncu maddelerinde düzenlenmiştir. Bu mevzuatlarda seçilebilmek için diğer şartların yanı sıra taksirli suçlar hariç toplam bir yıl veya daha fazla hapis veya süresi ne olursa olsun ağır hapis cezasına hüküm giymemek şartı aranmış, belli suçlardan mahkumiyeti bulunanlara affa uğramış olsa bile, bile seçilemeyecekleri belirtilmiştir. Sorunun kaynağı az önce sıraladığım bu düzenlemelerdir. Bu düzenlemeler kapsamında bir tartışma sırasında istemeden de olsa ağzından çıkacak bir hakaret ya da tehdit sözcüğü, heyecan içinde bir kişiye yönelecek yaralama fiili dahi o kişinin bir ömür boyu siyasi yasaklı olması sonucunu doğurabilecektir.
Geçmişte birçok siyasetçimiz ve bugün Sayın Ekrem İmamoğlu bu düzenlemelerin kurbanı olmuştur. Gelecekte de topluma ve millete hizmet etmek isteyecek birçok saygın ve birikimli insanın önü yine bu düzenlemeler nedeniyle tıkanacaktır. Bu garipliğin ortadan kaldırılması, İmamoğlu kararı üzerinden bir demokrasi kazanımı elde edilmesi mümkündür. Siyasi yasak gerektiren suçlar, seçilecek görev ve makamla bağdaşmayacak şekilde yeniden belirlenmelidir. Bu bağlamda sadece silah zoruyla anayasal düzeni değiştirme, kasten adam öldürme, cinsel saldırı, hırsızlık, rüşvet gibi suçlar için siyasi yasak getirilmelidir. Çözüm için şimdi tam zamandır. Toplumun bütün kesimleri ilgili düzenlemelerin neden olduğu adaletsizliklerin farkındayken ve tepkiliyken yapılacak bir çalışma hem insanımızın vicdanına su serpecek hem de toplumumuzun büyük kesiminin takdirini kazanacaktır. Mecliste grubu bulunan tüm siyasi partilerimizi istişare, işbirliği ve ortak akılla birlikte hazırlayacakları anayasa ve kanun değişikliklerini meclise getirmelerini, getirmeye, kısa zamanda görüşüp karara bağlayarak demokrasimizin üzerinde sallanan bu demokrasinin kılıcını kaldırmalarına e, talep ediyoruz. Kamuoyunu saygıyla selamlıyoruz.